Emekliler dikkat, bugün son gün. Bankalarda maaş promosyonu kartları yeniden dağıtıldı. 15.000 TL ek ödeme için mesai bitimine kadar başvurunuzu yapın. Emeklilere bankalar tarafından ödenen maaş promosyonu kampanyaları Ağustos ayında da rekor üstüne rekor kırdı. SSK Bağ-kur memur emeklisi, EYT emeklisi 16 milyon vatandaş bankaların kampanyalarını yakından takip etmeye devam ediyor. Emekli promosyon kampanyaları ile ilgili bugün de yeni haberler var. Akbank'tan 31 Ağustos'a özel yeni promosyon duyurusu geldi. Bugün mesai bitimine kadar başvuru yapan emekliye tam 15.000 TL ödeme yapılacak. Akbank emekli promosyon kampanyasında yeni detaylar haberimizde. 4A 4B 4C emeklisine birçok bankadan sonra dönemlerde promosyonu fırsatları sunulmaya devam ediyor. Net cevap en yüksek promosyon veren bankalar arasında yer alan Akbank'ta Ağustos ayının son gününü özel yeni kampanyasını paylaştı. Akbank'tan emekliye binlerce liralık promosyonun desteği geliyor. SSK Bağ-kur, memur emeklisi ve EYT emeklisi fark etmez. Maaşını Akbank'a taşıyarak 3 yıllığına müşteri olanlara tam 15.000 TL'ye varan promosyon verilecek. Akbank güncel promosyon kampanyası şartları ve detaylar haberimizde. Akbank'tan emekliye rekor promosyon. Akbank yeni promosyon kampanyası ile ilgili son dakika bilgilerini az önce paylaştı. Bugün mesai bitimine kadar başvurusunu yapan emekliye tam 15.000 TL'lik promosyon imkanı verilecek. Akbank güncel emekli promosyon kampanyasında rakamlar şöyle. Maaşı 3499 TL'ye kadar olanlara 4200 TL. Maaşı 3500 ile 7499 TL arasında olanlara 4850 TL. Maaşı 7500 ile 9999 TL arasında olanlara 6250 TL. Maaşı 10.000 TL ve üzerinde olanlara 7000 TL litre. Akbank promosyon başvurusu nasıl yapılır? Akbank'ın emekli promosyonu kampanyasından yararlanmak isteyenler için başvurular e-devlet üzerinden, banka şubelerinden ya da mobil bankacılık üzerinden rahatlıkla yapılabiliyor. Yapmanız gereken tek şey Akbank şubelerine giderek maaşınızı taşımak, 3 yıllığına Akbank'ın müşterisi olmak. Promosyon almak isteyenler için bugün mesai bitimine kadar süre var. O saat aralığına kadar maaşınızı taşırsanız 3 gün içinde promosyon ödemesi IBAN numaranıza yatacak.